Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Ejderha ile yeni maceralara atılıyoruz. Bugün Bilge Baykuş bize üç adet bilmece soracak. Hadi bakalım bu sorulara cevap verebilecek miyiz? İlk sorumuz geliyor. Birler basamağı iki, onlar basamağı beş olan iki basamaklı sayı kaçtır? Cevap veriyorum yirmi beş. Doğru cevap veren arkadaşlar için kutlama zamanı.
Well done! That was the right answer.
Şimdi Bilge Baykuş ikinci soruyu soruyor. kırk altı sayısının rakamlarının yerlerini değiştirelim. Onlar basamağındaki rakamı bir eksiltelim. Yeni sayı kaç olur? Cevap elli dört. Evet, doğru cevap verenler için kutlama zamanı.
Well done! That was the right answer.
Ve Bilge Baykuş son soru için geliyor. otuz iki sayısının onlar basamağını iki arttırıp birler basamağını bir azaltırsak yeni sayı kaç olur? Cevap elli bir. Evet, doğru cevap verenler için tekrar kutlama zamanı.
Well done! That was the right answer.
Hala kanala abone olmadın mı?